Fizik çok güzel ya.
Duman gel.
Değil mi?
Tam net 86 dedi.
Tam 86 Faruk. Çok kalın çok.
Ya maçlarında 86-88 dedi ya.
He.
Duman.
Alo. Bir videosunu çekin bizim Hikmet Çinçin atayım. Üstad bu Akdağlı duman değil mi?
Evet.
Kaç boyu kaç abi bunun?
86.
86. Meşhur Akdağlı duman başkanım bu.
Kilo da şu anda 85 kilo belki
Kilo 85 bakımsız hali normalde kaç oluyor?
Ya bakımsız dediğimiz yani şu anda tüyde.
Tüyde. Maç kilosu kaç oluyor bunun için?
İstifa ettirin adam. 90 80
90 maşallah.
Gel.
Kaç maçı var kayıtlı?
8 tane sağlam.
8 tane sağlam maçı var başkanım. Bu efsane bir köpek bu da. Şeyde Fethiye'de Akdağlı Duman. Başkanım buraya bir bakın. Orman mis gibi. Bu dumanın kardeşi. Akdağlı Duman'ın kardeşi.
Annesinden çık.
Annesi aynı. Baba farklı.
Baba.
Baba farklı.
Annesi zaten kendimizde daha sağ.
Gel. Bu da oğlu başkanım. Bunu çektim. Ayakta videosu var onu da atacağım size.